Bizim öğrencilik yıllarımızda öğretmenlerimiz Aşık Veysel gibi, Aşık Ali İzzet Özkan gibi, Talibi Coşkun gibi, yakın çevremizdeki Sefil Selimi gibi ozanları, aşıkları okula getirirler. Öğrencilerin karşısına çıkarırlar, tanıtırlar ve orada sazıyla, sözüyle öğrencilere dinletirlerdi. Hiç unutmam, yine ilkokul 4. sınıftaydım. Aşık Ali İzzet Özkan geldi, öğretmenimiz tanıttı. Okuduğu bir türküyü bugün hala hatırlarım. Bayrakların en güzeli Türk bayrağı, Türk bayrağı diye bir şiiri ve türküsü vardı. Evet, şimdi buradan <clears throat> şunu anlıyoruz ki Köy Enstitüleri dönemi ortaya konan eğitim sistemi ve eğitim anlayışı o aydınlanma sürecinde halkın önündeki kişiler, ozanlar, sanatçılar, aydınlar, edebiyatçılar zaman zaman öğrencilerle buluşturulmuş. İşte Aşık Veysel'in bir saz öğreticiliği olayı vardır ki, benim babam Pamukpınar Köy Enstitüsü mezunudur. Babama da öğretmenlik yapmış Aşık Veysel. O dönemi çok enteresandır. Az önce de belirttiğim gibi gittiği, görev yaptığı köy enstitülerinde hem almış hem vermiş. Yani gıdalanmış, karşılıklı bir etkileşim olmuş. Hasanoğlan Köy Enstitüsü'nde görevi sırasında izin istiyor. Memleketini özlüyor. Eşini özlüyor. Çocuğunu özlüyor. Fakat müdür hep ağırdan alıyor. Bir türlü vermiyor. En sonunda canına tak diyor. Bir şiir yazıyor. Müdüre sunuyor. Yeni mektup aldım gül yüzlü yardan. Gözletme yolları gel de yazmış. Sivralan köyünden bizim diyardan. Dağlar mor menevşe gül diye yazmış diyor. Dörtlüğün birisinde de hatta sonda gözyaşım mektupta pul diye yazmış.
Bütün bu sözleri okuyan okul müdürü tabii etkileniyor. Baba diyor, izin diyor sana. Git diyor, dilediğin gibi çoluğunu çocuğunu ziyaret et. Gör, onlarla halvetleş, sonra da seni bekliyoruz diyor. Aşık Veysel'in 1940'lı yıllardan sonra, 40'lı yıllar derken 40'lı yılların başında 60 yılına kadar 20 yıl yol arkadaşlığı eden Küçük Veysel'le, Veysel Erkılıç, köylüsü Sivralanlı Veysel Erkılıç'la 1940'lı yılların ilk yarısında yaptığı bir plak. Birlikte okumuşlar yine. Ağgül Seni Camekanda görmüşler. Siyah saçın sırmayla örmüşler. Rüyamda seni bana vermişler. Bu uzun havayı birçoğumuz bilir. Peki Ağgül kim biliyor musunuz? Ben de yakın zamanda öğrendim. Uzun yıllar öğrenemedik Ağgül'ün kim olduğunu. Aşık Veysel'in de bu konuda bir açıklaması olmadı. Ali İzzet Özkan'dan da duymadık ama Ağgül, Ali İzzet Özkan'ın ilk kızı, büyük kızı yani. İlk evliliğinden olan büyük kızı bir aşk serüveni başından geçiyor Ağgül'ün. Sevdiğine varamıyor, daha doğrusu sevdiği tarafından kaçırılıyor ancak tam bu sırada nişanlısı o ortamı basıyor. Kaçıran delikanlıyı öldürüyor. Kendisi hapise giriyor. Ağgül çok fazla yaşamıyor. Kederinden, efkarından vefat ediyor. Bunun üzerine bu uzun hava, bu ağıt yakılmış. Birlikte dinleyelim. Aşık Veysel ve Küçük Veysel Erkılıç birlikte okuyorlar.
Seni mekanda görmüşler gülüm gülüm. Gül seni mekanda görmüşler gülüm gülüm. Siyah saçın sırma ile görmüşler yar aley alem gül aley aley. Siyah saçın sırma ile Görmüşler yarale alem beraber gidelim. Rüyamda seni bana vermişler ha gülüm gülüm. Rüyamda seni bana vermişler ha gülüm gülüm. Beni böyle akar bor gider misin? Yarale alem gülale alem. Evvel seni şimdi terk eder misin? Yarale alem beraber gider. Acı borayız gibi delin esmedim ha gülüm. Acı borayız gibi delin esmedim ha gülüm. Kaderime küstüm sana küsmedim. Yarale alem gülale alem. Kaderime küstüm sana küsmedim. Yarale alem beraber gidelim. Ben yarimden umudumu kesmedim ha gülüm gülüm. Ben yarimden umudumu kesmedim ha gülüm gülüm. Beni böyle akar bor gider misin? Yarale alem gülale alem. Evvel seni şimdi terk eder misin? Yarale alem gülale alem.
Şimdi plağın arka tarafında da yine bir başka gelinin hikayesi var. Penceresi mavi boya, ben kurbanam sizin soya. Sizin soyda bir güzel var. Saramadım doya doya. Kara koyun iz ediyor, ayakları toz ediyor. Çok sallanma küçük gelin, komşularım söz ediyor. Şu tarlaya su bağladım. Gittim geldim ben ağladım.
Kurban olayım küçük gelin, meylimi sana bağladım. Hep türkülerin sözlerinde, ağıtların sözlerinde bir taassup var. Bir sosyal yapının kadın üzerindeki dayanılmaz baskısı var. Bunları bu uzun havalarda, bu türkülerde koyu bir şekilde hissediyoruz. Tabi halk denen usta da tabii ki bu bir anonim ezgidir. Halkın söyleyemediği dili, göremediği gözü, işitmediği kulağı olmak işlevini yüzyıllardır sürdürmüş. Türkülerde, ağıtlarda zaten böyle olmuş. Dilerseniz Küçük Gelin'i de birlikte dinleyelim. Yine Aşık Veysel'le Küçük Veysel'in, Veysel Erkılıç'ın birlikteki icraları ilginçtir, enteresandır. Bir ses gibi çıkıyor. O kadar güzel kaynaşmış ki. Ne kadar çalışırsanız çalışın, uzun havayı birlikte bir sanatçı arkadaşınızla okumaya kalkışsanız illa bir yerde duygu kaçıyor yani. Aynı nameyi, aynı duyguyu, aynı hançereyi yapamayabiliyorsunuz. Ama Veysel ve Küçük Veysel resmen birbirlerinin soluklarına, aldıkları nefeslere kilitlenmişler. Birlikte dinliyoruz. Kurmazsak plağın yarısında bayılır. Efendim, türkü yarım kalır, mahcup oluruz biz de diye her ihtimale karşı kuruyoruz. Evet, evvelden kamyonlar vardı. Önden kurmalı. Şimdi onu hatırladım. Teknoloji işte. Nereden nereye?
Penceresi mavi boya, penceresi mavi boyayı, kurban olayım sizin soya. Sizin soyda bir güzel var, saramadım doya doya. Sizin soyda bir güzel var, sevemedim doya doya.
Şu tarlaya su bağladım, şu tarlaya su bağladım. Geldim gittim ben ağladım. Çok nazlanma küçük gelin, meylimi sana bağladım. Çok nazlanma adı gelin, meylimi sana bağladım. Kara koyun iz ediyor, kara koyun iz ediyor, ayakları toz ediyor. Bek sallanma küçük gelin, düşmanların sözü ediyor. Çok sallanma al gelin, düşmanların sözü ediyor. Adana'nın yollarına, Adana'nın yollarına, kemer olanayım bellerine. Kurban olam küçük gelin, senin tatlı dillerine. Kurban olam küçük gelin, senin tatlı dillerine.